Ay bu ne be? Potonu gördüler ya Müzeyyen. Tozu, pisliği, kumu, tuvaleti, kılları, yünleri. Ya gözünle görüyorsun yani, <laughs> yavru olmadığı belli. Yok küçük diye böyle eğleniyor çılgınca, müzik bangır bangır her. Gözlerim doldu. <laughs> Ya o kadar kötüydü. Müzeyyen abim aşık oldu arkadaş. Atlamalar, zıplamalar. Beni görünce arkasına bakmadan kaç. Şşt, şşt, aa, işiyorlardı. Çamaşır suyla cart cart cart. Abim anlamadan yok edeyim falan ama. <gasps> Nasıl havalara uçuyorum var ya. Nasıl böyle avuç kadar bir şey. Vik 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 vik. Falan ya. Tam bir cadaloz. Bir iki de patakladı onu yakaladığı yer. Herkese merhaba. Bugün yine bir mukbang videosunda daha beraberiz. KFC'den 2 kişilik <laughs> bir kova aldım. Çünkü çok açım. Böyle kana kana yemek istiyorum. Bayağıdır da yemedim, yine özledim. Fakat kova göndermemişler. Buna çok üzüldüm. Buradan KFC'yi kınadığımı bildirmek istiyorum. Kova değil de şöyle paketler halinde göndermişler. Çok güzel soslar aldım. Bu arada soslarımı da size göstereceğim. Arkada da benim bebişimi görüyorsunuz. Müzeyyen. Mukbang'e başladı bile. O sabırsız olduğu için. Öbürü de yiyor. Aslında gelecek şimdi. İşte o da orada. Benim mukbangçi kedilerim. Kolamızı açalım. 2 kişilik kanka kova aldım. Böyle hamburgersiz. Saçlarımı ördüm bugün. Nasıl olmuş, beğendiniz mi bilmiyorum. Canım böyle bir örgü yapmak istedi. Hem havada ısındığı için. Artık böyle salık fönlü saçlar bende çok rağbet görmeyecek. Şimdi açalım bakalım nelerimiz varmış. Ya gerçekten hayal kırıklığı oldu benim için. Büyük kovam gelecek sandım. Patatesler böyle. Bu da KFC'nin özel bir sosuymuş. Ben de ilk defa deneyeceğim sizinle beraber. Kovam da burada yiyeceklerim. Şu sosu çok merak ediyorum ama. KFC tavuklarına özel bir sosmuş. Şöyle gösterebilirsem şöyle dökmeden. Açıkçası iğrenç bir rengi var. <laughs> Tadı nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bu arada burada bir yaramaz var. Görüyorsunuz. Patateslerime salça olmaya başladı bile. Ay bu ne be? Tavuk sosu dediler. Tavukla deneyeyim. Yani neyle başlayayım sizce? Sanırım butla başlayacağım. Kızım patates mi yiyorsun annem sen Müzeyyen? Bundan yer misin? Tavuk beğenmiyor, patates beğeniyor. Bu nasıl kedi ya? Çok cins bir kedi gerçekten. Kendisi cins kedi <laughs> değil ama.
Burası biraz korkunç gözüküyor ha. <laughs> Onların merakını gidermeden. Kızım. Müzeyyen Toton'u gördüler ya Müzeyyen. Çok ayıp anne. Çok ayıp anne. Hoppa. Evet. Nerede kalmıştık? <laughs> Geri geliyor. <laughs> Müzeyyen'i gönderdiğimize göre sosumuzu deneyebiliriz. Gravy. Gravy sosmuş adı bu arada. Tavuk için özel olduğu söyleniyor da ben şu an ne bileyim çok sevmedim galiba. Benimki geldi. Kızım. Ne istiyorsun annem sen? Şimdi bugün size kedileri sahiplenme hikayemi anlatmak istiyorum aynı zamanda. Soslarımızı da açalım yani. Çeşit çeşit yeriz. Bu sarımsaklı mayonez. Bu acılı mayonez. Mayonezi seviyorum yani, her çeşidini seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Ranch sos. Severiz. Bütün sosları aldım ya. Sos lezzetini veren şey sos yani. Barbekü sos. Barbekü sosu da hani böyle olmasa da olur. Çok bayılmıyorum ama çeşit olsun diye aldım. Çeşit yani, yemeğime çeşit katmak için aldım. Hazırız. Şimdi benim bildiğiniz gibi iki tane kedim var. Biri siyah, biri beyaz. Daha önce göstermiştim size onları ama yine gösteriyorum. Bunlardan beyaz olan Müzeyyen. İsmi Müzeyyen. Çok tatlı değil mi? Siyah olanın da adı Pekmez. Onu da yeğenim koydu ismini. İlk önce Müzeyyen'i sahiplenmiştim. Yani aslında olay çok eskiye dayanıyor ki bütün çocukluğum eve böyle sokakta bulduğum kedileri toplayıp getirmekle geçiyordu. Tabii ben getiriyordum, babam gönderiyordu.
Babam istemiyordu evde hayvan. Dışarıda bakacaksan bak ama hani evde olmaz diyordu. Çok ağladım, çok ağladığım zamanlar oldu ama onu hiçbir şekilde kedi sahiplenmeye ikna edemedim. Birçok kez, birçok kez. Böyle bitti pirelim. Yavru kediler bulmuşum oradan buradan. Hep böyle eve kedi getirirdim yani. Ta ki bakayım ki bu 4 sene falan öncesine kadar ikna edemiyorsun yani baba, mümkün değil. Seviyor, sevmiyor değil. Hayvanları seviyor ama yok, evde istemiyor yani. Acı sosla başlayacağım. Ben bu sosu çok sevmedim ya. Gravy midir nedir? Rengi de bir tuhaf zaten. Çok hoşlanmadım yani. Göstereyim ama bilmiyorum, bana bir tuhaf geldi. <laughs> Sevmiyorum dedim, buna daldırdım. Büyük ya, önümde duruyor böyle istem dışı. Bakayım. Yine bir şans vereyim. İlk kedimde şöyle bir şey oldu. Abim yalnız yaşadığı için abim işte bir şekilde ben neydi ya hatırlayamadım şimdi. Yani abimin benden istediği çok önemli bir şey <laughs> yaptım ve bunu da bir gün sokaktan kedi getirirsem onu alacaksın, senin evinde bakacağız. Hani üst kata babama çıkarmayacağız ama aşağıda bakacağız diye abimden bir söz almıştım. Böyle bir sözüm vardı. Sonra bir gün ben bir iş yerinde bir tane abi işte böyle bir tane dedi ki kedi var dedi. Biz bunu işte çok üzüldük dedi. Sokakta ekmek yerken, kuru ekmek yerken bulduk filan dedi. İşte çok zavallı, bembeyaz, çok güzel dedi. Yavru dedi, bilmem ne dedi. Bana fotoğrafını gösterdi. Benim böyle aklım çıktı tabii. Ben kedinin her türlüsüne bayılıyorum ama Müzeyyen'e zaten aşık olmuşum. Sonra ben geldim eve, dedim ki abi o, hani o gün <laughs> verdiğin sözü tutacaksın, şimdi zamanı geldi filan. Abim de yavru olacak diyor. Yavru diyorum. Hepsine okey okey falan diyorum. Neyse. Abimi ikna ettim. Eve kediyi getireceğiz ama abimin tabii düşüncesi şu. İşte bu 2-3 ay bakar. Zaten bakmaktan sıkılır, uğraşmaz. Hevesini alınca gönderir diye kabul ediyor. Yoksa benim onu hani ömür boyu bırakmayacağımı bilse belki ilk başta kabul etmeyecekti yani. <laughs> Çünkü abim de hani seviyor okey falan ama öyle evde tozu, pisliği, kumu, tuvaleti, kılları, yünleri çok hoşlanmıyor yani. Ha bir de yalnız yaşadığı için hani onunla mı uğraşacak diye düşünün. <clears throat> Neyse işte abim böyle okey dedi. İş yerindeki abi kediyi bize getirdi bir hafta sonu. Getirdi ama kedi böyle şey değil. Yavru değil, benim 9 aylık falan bir kedi. Hani böyle yavruluğu bitmiş artık. Hani yetişkin olmaya başlamış. Hani ama görsen hani çok da yavru <laughs> demezsin yani. Böyle bir kedi. Aha, abim şimdi iş yerinden abiye de ayıp olmasın diye ha, çok tatlıymış falan diyor da. <laughs> Ben fark ediyorum yani beğenmemiş aslında, istemiyor yani.
Sonra işte neyse iş yerindeki abi bize kediyi bıraktı. Huyunu suyunu anlattı işte, birkaç gündür onlar bakıyorlarmış ama onlar da şeyden bakamamışlar. Evdeki kediyle hiç anlaşamamış. Klasik hikaye. Ayrı ayrı odalarda tutmuşlar onları birkaç hafta. Öyle de yaşanmaz, birine vermemiz lazım demek istiyorlar yani. Abi ayrıldı bizden. Bıraktı kediyi gitti. Biz Kadir abimle kavga ediyoruz. <laughs> Abim diyor ki yavru demiştin, bu yavru değil, bu bize alışmaz. Bildiğin büyümüş bu, bu yaşa kadar sokakta büyüdüyse hani bu sokaktan kopmaz. Bunu almamız doğru değil, alışamaz eve falan diyor. Ben işte yok yavru sen bilmiyorsun bilmem. <laughs> Ya gözünle görüyorsun yani <laughs> yavru olmadığı belli, yok. Bir deneyelim dedi abi. Gidelim dedik, ona kumunu bilmem nesini alalım falan. Biz alışverişe çıktık. Geldik, hayvanı bıraktığımız yerde duruyor. Böyle inanılmaz sakin bir hayvan. Çok böyle kıpırdamıyor, hiçbir şey yapmıyor, mutsuz. Gidiyor böyle yemeğini yiyor, geri geliyor yatıyor, Allah Allah falan. Hani biz dedik ki böyle çok uslu, sakin bir hayvan diye düşündük. Daha doğrusu ben öyle düşündüm yani. Abim hep şey dedi. İlk birkaç günden bahsediyorum bu arada, öyle çok uzun süreler değil. Abim şey dedi, bak bu hayvanı git göster. Nefes alamıyor bu hayvan dedi, belli oluyor filan dedi. Bu arada biz ona getiren abi de işte şey demişti, hani ben veterinere götürdüm, bütün aşılarını, ilk aşılarını falan her şeylerini yaptırdım. Hani tertemiz kedi alın evinize koyun gibi söylemişti. Ben de o yüzden ilk günler hani kedi gelir gelmez koşa koşa veterinere götürme taraftarı değildim. Ama abim o kadar ısrar etti ki illa götürecek, götür bak nefes alamıyor bu hayvanda bir sıkıntı var diye. Israr edince biz eve geleli 3-4 gün olmuşken bunu götürdüm veterinere. Ultrason çektiler nefes alışıyla alakalı. Ultrasonda hayvanın diyaframı yırtılmış. Ama çok büyük yırtılmış. Yani normalde sokakta yaşayan kedilerde çok yaygın bir durummuş bu. Hani böyle yüksekten, çatılardan bir yerlerden atlıyorlar ya da insanlar böyle iğrenç insanlar sokaklarda onları tekmeliyor falan ya. Böyle böyle kedilerde diyafram yırtığı çok yaygınmış. Ama bu diyafram yırtıkları genellikle böyle küçük pik diye böyle bir yırtık, bir atma, bir delinme şeklinde olurmuş. Bununki %75 yırtık. Yani diyaframın %75'i yırtılmış. Ve o yırtıktan organları, bütün organları içine dolduğu için ciğerleri su toplamış falan. Korkunç bir durum. Allah'ım ben o sonuç, yani bir şey, buna yapılacak bir şey yok falan diyor götürdüğüm veteriner. Başka veterinere götürüyorum bilmem ne. 3-4 tane veterinere götürdüm. Yok diyor hani bu bizi aşar. Veteriner fakültesine falan da götürdüm. Onlar dediler ki hani denesek bile buradan randevu alsanız aylar sürer. Ameliyat günü o zamana kadar bu hayvan ölür. Bu hayvan sabah çıkıp çıkmayacağı belli değil. <laughs> Ya inanılmaz. Düşünsene bir kedi sahipleniyorsun ve başına böyle bir şey geliyor. Daha 3. günden. Birisi bana şeyi tavsiye etti. Bir tane Zeytinburnu Veteriner Kliniği. De Murat Hoca işte ekipman olarak falan çok iyidir, şudur budur, ona götürün. Hem iyi bir doktor hem de yurt dışından çok fazla ekipman getirdiği için yaparsa o yapar falan dediler. Ben de götürdüm. Yani Murat Hoca bile bana şey dedi, hani ameliyat ederiz, deneriz ama garantisi yok yani, masada kalabilir. Hüzünle biz Müzeyyen'i ameliyata gönderdik.
<laughs> Hatta hiç unutmam. Yılbaşına birkaç gün kalaydı bu olay. Ve bizim iş yerinde yılbaşı partisi vardı. Müzeyyen'in ameliyat edileceği akşama denk geldi. Hani arkadaşlarım da kafanı dağıt, illa gel falan dediler. Çünkü orada da ameliyata girecek halin yok yani, duramıyorsun. Ben de arkadaşlarım ısrar ettiği için kafan dağılır falan diye şeye gittim, partiye gittim. <laughs> Partide şöyle millet, tamam mı, herkes böyle içiyor, eğleniyor, çılgınca müzik, bangır bangır, herkes kopuyor falan. Ben masada böyle duruyorum. Telefon burada böyle <laughs> telefon bekliyorum böyle. <laughs> Öyle bir partinin içinde. Haber gelecek çünkü iyi oldu diye hani böyle erken saatte partinin ilk saatlerinde böyle telefon gelecek. Ameliyat bitti, başarılı geçti ya da başarılı geçmedi. Hani ona göre ya ben de eğleneceğim ya da ağlaya ağlaya kalkıp eve gideceğim yani öyle bir durumda. Partideyim böyle telefon bekliyorum. Gözüm telefonda, ne eğlenebiliyorum ne bir şey. Yüzüm gülmüyor. Sonra neyse telefon geldi <laughs> harbiden. Durumu iyi dediler. Birkaç hani bir iki gün kaldı sanırım orada. Ama durumu iyi dediler. Yarın gelip görebilirsiniz dediler. Ben ondan sonra rahatladım. Ben de arkadaşlarım gibi böyle hoplamaya zıplamaya falan başladım. Çok yani böyle o sevinçli haberi alınca böyle yanımdaki olayı bilen herkes böyle bir anda daha fazla falan coştu böyle. Daha çok eğlenmeye başladı. Gerçekten çok güzel bir akşamdı benim için. Çok mutlu bir akşamdı. Yani onun duygusal tatminini size anlatamam. Şu an hatta gözlerim doldu. <laughs> Sonra biz işte Müzeyyen eve geldi. Ama tabii görseniz hayvanın bu alt kısmı, iki bacağının arası yani gövdesi komple tüyleri böyle kazınmış. Buradan buraya komple baştan aşağı dikiş. Ya o kadar kötüydü ki görüntüsü, anlatamam size. Böyle yatıyor, yattığı yerde kalıyor. Hiç böyle hani morali yok, neşesi yok, yemeğini zor yiyor filan. Ama tabii bu ameliyatın şöyle bir durumu oldu. Dediler ki bu çok ağır bir ameliyat geçirdiği için en az 6 ay kısırlaştıramazsınız bu hayvanı. <laughs> Bunun ne demek olduğunu size birazdan anlatacağım. Önce evdeki sürecini anlatayım. İşte tabii normalde abim olsun, babam olsun belki Müzeyyen'e çok daha sert bir mesafe koyacaklardı aralarına ama bu büyük ameliyattan sonra onların da çok fazla içi acıdı. Çok üzüldüler Müzeyyen için ve hani babam aşağıya gelip kediyi falan sevmeye başladı. Yani öyle de bir hani her şerde bir hayır vardır derler ya, böyle de bir faydası oldu. Babam yavaş yavaş hayvana alışmaya başladı. Abim de o şekilde. Hani diyorum ya abim böyle 2-3 ay bakar sıkılır sonra hani uğraşmaz. Salarız sokağa hayvanı geri falan düşüncesinden. Şimdi 6 ay bu hayvanın dikişleri var, hiçbir şey yapamaz, yemek bulamaz, hiçbir şey yapamaz düşüncesiyle 6 ay abim de hayvanın gitmeyecek diye sahiplendi yani o açıdan. Bizim için hayırlı bir işe vesile oldu diyebilirim bu durum.
Yani benim için. <laughs> Tabii hayvan iyileşti. Tüyleri çıkmaya başladı. Artık böyle patır patır tepelerde falan gezinmeye başladı. Ameliyat olalı da böyle 4 ay falan olmuştu. Hayvan kızgınlığa girmeye başladı. Allah'ım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama kediler kızgınlığa girdiğinde sağa sola işiyorlar, koku bırakıyorlar. Yani ev korkunç bir hal oluyor ve eve girilmiyor kokudan. <laughs> İşte bu süreç başladı. <laughs> Sonra da acı günler başladı. Acı günler başladı, ne oldu? Tabii bu arada Müzeyyen artık kız olduğu için diyeceğim ama kız olduğu için değil. Bir sonraki kedide de aynı şeyi yaşadık. Müzeyyen abime aşık oldu arkadaş. İnanılmaz yani. Senin ben bakıyorum, mamanın suyunu ben veriyorum, altını ben temizliyorum. Oh, sen git abime aşık ol. Ha çıldırıyor. Abim işten geliyor. Atlamalar, zıplamalar, kendilerini yerlere atmalar. Beni görünce arkasına bakmadan kaçıyor. Çünkü neden? Sıkıştırıp öpüyorum sürekli. Abim öyle şeyler yapmadığı için abim daha çok seviyorlar. İşin aslı bu işte. Benim boşuna böyle her yerim yara bere içinde değil yani. Çünkü hayvanlara böyle sevgi eziyeti ediyorum yani resmen. Şimdi tabii abime aşık olması normal bir dönemde güzel bir şey ama kızgınken çok güzel de değildi. <laughs> Şöyle anlatayım. Abimin bütün çamaşırlarını bulduğu yerde fişt fişt, işiyorlardı. Abimle ne kavgalar ediyoruz, ne kavgalar ediyoruz size anlatamam yani. Çok haklı. %100 haklı. <laughs> Hani ona söyleyecek hiçbir şey yok. Ama benim de yapabileceğim bir şey yok. Ne yapayım yani, bu hayvanların doğası bu. Ama düşünsenize yarın giymek için kıyafetlerinizi koltuğun üzerine bırakmışsın. Sabah işe giderken o kombini giyeceksiniz. Adam ayarlamış. Sabah bir uyanıyor. <laughs> Çiş. Ama nasıl kokuyor biliyor musunuz? Öyle normal bir insani bir koku da değil yani. Yakaladığım yerde hemen böyle çamaşır suyla cart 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 silip hani abim anlamadan yok edeyim falan ama yakalayamadığın da oluyor. Görmeyeceksin. Gitmiş kenara köşeye bir yere işemiş, anlayamıyorsun falan. Neyse bayağı korkunç bir iki ay kadar süre yaşadık. Tabii o sıralar abimin <laughs> kediyi kutusuna koyup bizim kapının önüne buraya alt kattan yukarı çıkarıp al kedini <laughs> istemiyorum hiçbirinizi bu evde demesiyle son buldum. Böyle olunca tabii ben hemen babama yürümeye başladım. Baba bak hayvan işte ameliyat oldu, sokakta kalmıyor. Babam tabii Müzeyyen'in aşağıda yaptıklarını duyunca istemiyor. Yani namaz falan kılıyor. Ne öyle şey işeyecek falan. Bir namaz kıldığı yere işeyecek de haberi olmayacak. Eyvahlar olsun. Yok hayatta dedi yani. Zaten öyle diyordu. Ben Müzeyyen'i ağlaya ağlaya bizim iş yerine götürdüm arkadaşlar. Bizim iş yerinde de şöyle bir şey var. Çok büyük bir bahçesi olan ve böyle 50-100 kedinin falan yaşadığı bir bahçe düşünün. Yani kedi evleri var, yönetim bakıyor. Gerçekten insanlar hep zaman zaman alıp getirmişler ya, artık kedi yuvası olmuş orası. Kedi evleri, mamaları, şunlar bunlar ve iş yerine çalışan da hayvanseverlerin böyle grupları var. Yeni gelen kedilerin işte aşılarını yaptırıyorlar, doğumlarını yaptırıyorlar, bilmem çok güzel ilgileniyorlar. Böyle bir ortama götürdüm. Yine de içim hiç rahat etmiyor. Ben o işte 3 gün Müzeyyen orada kaldı iş yerinde. 3 gün Doğru düzgün çalışmadım işte. Ağlıyorum böyle bahçede Müzeyyen arıyorum sürekli. Güvenlikler falan bana şey diyor işte beyaz kedi şimdi şuradan geçti falan diyor. Böyle koşa koşa oraya gidiyorum bakmaya. İşimi yapamıyorum ya doğru düzgün. Bütün gün bahçede Müzeyyen kovalıyorum. Korkuyorum şimdi sonradan geldi ya. Kedilerde mıntıka olayı falan var. Hayvanı kovarlar ederler sahiplenmezler falan diye. Kabul etmezler oraya döverler diye çok korktum. İşte öyle 3 gün ben durmadan böyle ağladım. Sürekli Müzeyyen'i düşünüyorum. Bahçede Müzeyyen arıyorum. Eve geliyorum ağlıyorum falan bitmiyor. Benim öyle Müzeyyen'i bir türlü unutmadığımı fark edince babam da şey yaptı. Üzülmeye başladı artık yani. 3 gün geçmiş hala ağlıyorum, üzülüyorum falan. 3. günün sonunda bir akşam, hatta hiç unutmam, cuma akşamı gece saat 11 falan böyle. Yemek yapıyordum falan böyle. Üzülüyorum yine, anlatıyorum işte Müzeyyen bugün böyle yaptı, Müzeyyen bugün şöyle yaptı falan. Şey dedi babam, yeter artık dedi ya Betül. 3 gündür yani gözümden yaş dinmedi, artık hasta olacaksın üzüntüden korkuyorum. Tamam dedi, git getir dedi, neyse ne bakacağız artık, bu hayvan kaldı bize yani belli, bırakmayacaksın sen de bunun peşini. Git dedi getir. <gasps> Nasıl havalara uçuyorum var ya, nasıl havalara, boynuna sarıldım canım babam falan diye böyle. Çıldırdım. Koşa koşa hemen taksiye atladım gecenin 11'inde. Gittim. Oranın da bahçesi o kadar büyük ki. Yani gecenin yarısı bir kedi bulmanız mümkün değil. Bütün güvenlikleri seferber ettim. Güvenliklerle böyle telefonun flaşıyla telefonların gecenin yarısı orman gibi bir yerde beyaz bir kedi arıyoruz. Herkes arıyor falan böyle. Neyse bulduk kedi. Taksici bile arıyor bu arada. Taksiciyle gittim. Aynı taksiyle geliyorum. Taksici bile indi arabadan, o da arıyor bizimle. Sonra Müzeyyen'i bulduk arkadaşlar. Aldım eve getirdim. İşte zaten bir ay falan kalmıştı şeye. 6 aylık kısırlaştırmama şeyi süresi vardı ya, büyük ameliyat geçirdiğinden dolayı. Kısırlaştırılabileceği zamana bir ay kalmıştı. Bir ay idare ettik. Sonra hayvanı kısırlaştırdık. Evimizi bir güzel temizledik ve artık evimizin bir üyesi oldu Müzeyyen. Bu anlattığım olay yaklaşık neredeyse 4 sene oldu. 4 senedir bizde Müzeyyen. Yani bulduğumuzda da yaklaşık 1 yaşındaydı desen 5 yaşında falan şu anda. İşte öyle. İlk göz ağrımı bu şekilde sahiplendim. <laughs> Her zaman bambaşkadır tabii ki. Sonra ikincisine de aslında tabii ki bu kadar zor bu süreç gerçekleştiği için ikincisinde de hiç şey yoktu. Hani ihtimal bile vermiyordum. Ara ara şöyle şeyler oluyordu. Mesela sokakta yaralı bir kedi gördüm. Yaralı gidiyorum, tedavisini ettiriyorum, eve alıyorum. İyileşene kadar 5-10 gün böyle odada kapatıyorum. Hani Müzeyyen falan da dövmesin diye. Kediler birbirlerini çok dövüyor. 5-10 gün böyle odada bakardım onu. İyileşince, ayaklanmaya başlayınca tekrar bulduğum yere geri koyardım. Onların dışında eve ikinci bir kedi getirme ihtimali söz konusu bile değildi yani. Hani Müzeyyen'i bile bu sebeplerden böyle ağır bir ameliyat geçirdiği için falan zor kabullenmişlerdi, düşünün.
Sonra bir gün arkadaşlarla şeye gittik. Maçka Parkı'na gittik. Maçka Parkı'ndan çıkıyoruz böyle oturduk biraz eğlendik falan. Çıkıyoruz. O büyük merdivenler var ya. Orada o büyük merdivenlerde bir baktık böyle avuç kadar bir şey. Vik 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 vik. Bir de avuç kadar orada duruyor. Onun karşısında bir tane otel var ya, unutuyorum hep adını. O otelin de görevlisi orada. Hayvanın yanında böyle hani böyle veda ediyor hayvana. Hani böyle bırakmış gidiyor belli tipinden. Biz geldik böyle ay ne tatlıymış, ne oldu bu, nereden geldi, annesi nerede falan diye soruyoruz. Adam şey dedi ya çocuklar Allah aşkına imkanı olan dedi bunu 3-5 gün evine alsın azıcık büyütsün ne olursunuz. Bu hayvan dedi otelde bir menfeze sıkışmış. Nereden geldiği belli değil. Annesinin nerede olduğu belli değil. Viyak viyak bağırıyor. Bizim işte müşteriler bulmuş. Yönetim de bize dedi ki alın işte biraz süt verin gidin parka bırakın dedi. Hani ama annesi nerede yani bu hayvanın? Ölecek orada, önünü görmüyor daha, gözleri mözleri kapalı böyle. Tabii ki ben onu orada bırakır mıyım? Avuçladım getirdim eve. Ama şey hep kafasındayım hani sahiplendireceğim. Bir yuva bulacağım, sahiplendireceğim. İşte videolarını çekiyorum, fotoğraflarını çekiyorum. Çok da tatlı <laughs> şerefsiz böyle. Sokak kedileri kolay kolay böyle ilanla falan sahiplendirilmiyor yani. Çünkü herkesin sahiplenme hikayesine baktınız yolda kendi karşılaşmış. Hani o an böyle vicdanıyla baş başa kalıyorsun ya hani. Öyle o tarz anısı var herkesin yani. Kimse ay dur ben bir sokak kedisi sahipleneyim, ilan sayfalarına bir bakayım da bir kedi bulayım demiyor. Bakım süreci de var yani. O biberonları aldık, bebek biberonlarıyla besliyoruz falan filan. Aslında ilk buldum bu arada o avuç kadar. Hemen eve getirmeden önce veterinere götürdüm. Ne yapmam lazım, ne etmem lazım. Çünkü bu kadar bebek kediyi de bakmadım yani. Dedik yani çok küçük. Gerçekten annesi yoktuysa oralarda ki otelden oraya getirmişler yani otelin içinde olmayacağına göre annesi kim bilir nerede. Kolay kolay yaşamaz hani 3 haftalık bile değilmiş. Yaşamaz ama bir umut belki yaşar, bir deneyin şansınızı dedi. Ama dedi mümkün olduğu kadar böyle bu boynunuzun sıcaklığında tutun. Onlar çünkü sıcaklık ister, o annesinin sıcaklığını arar. Koynunuzda besleyin dedi yani bana özet olarak. Koynunuzda büyütün dedi. Aldım kediyi eve getirdim fakat çalışıyorum yani ne kadar koynumda besleyebilirim. Akşam tamam yapayım ama bu arada <laughs> Ağustos'ta sıcağı yani geberiyorum. Buralarımda böyle dolaşıyor ya, kan ter akıyor buradan artık böyle o kadar sıcakta. O kendisi de sıcacık zaten böyle sokuluyor sana orada uyuyor. Düşünsenize Ağustos sıcağında böyle yatarken şuranızda bir alev topu. <laughs> Yani ne çile çektik. İşte bunları ben gece çektim ama gündüz de aynılarını sevgili yeğenim çekti. Benim canımın içi Hamza. O gündüz o baktı, geceleri ben baktım, böyle büyüttük. Bütün gün ama göreceksiniz bana iş yerinde işte fotoğraflar atıyor. Şimdi şöyle yaptı, şimdi böyle yaptı. Görüntülü arıyor beni böyle. Bütün gün ben de geçiyorum iş yerinde böyle sessiz bir yere. Görüntülü konuşuyorum, bana izletiyor. Bak şu anda burada boynumda uyuyor. Şimdi burada, şimdi sarıldık yattık falan. Bazen beraber uyuyakalıyorlar falan. Göreceksiniz bunları neler neler. Bu arada tabii Müzeyyen çıldırıyor. Çıldırıyor. Eve bir şey geldi. Aman Allah'ım, rakip geldi eve. Bu hayvanı tek odada bakıyoruz. Bir tane odadan hiç çıkarmıyoruz. Yoksa Müzeyyen parçalayacak. Müzeyyen o odaya girmek için hani yapmadığı numaralar yok. Anlatamam size. Böyle bacak aralarımızdan kaçmaya çalışmak neler neler yok. Hiçbir şekilde sokmuyoruz odaya. Hayvan çünkü çok küçük. Hani hiçbir şekilde kaçamaz, kendini savunamaz, hiçbir şey yapamaz.
Böyle böyle 1,5-2 ay kadar zaman geçti işte. Hamza ile beraber baktık kediye. Büyüttük. Çok şükür veterinerin dediği gibi doğmadı. Yaşadı. Birkaç ay geçti. Büyüdü falan bu. Müzeyyen'i hiçbir şekilde odaya sokmuyoruz. En son artık yavaş yavaş böyle minik minik cebimizde falan böyle mutfak önlüğü, yemeğe gideceğim, yemek yapmaya gideceğim. Mutfak önlüğünün cebine koyuyorum siyah kediyi. Müzeyyen böyle tırım tırım etrafımda dolanıyor böyle. Yakalamaya çalışıyor, kapmaya çalışıyor. Cebimde falan bakıyorum. Çünkü artık biraz büyüdükten sonra o da dışarıda bir olaylar olduğunu fark etmeye başladık. Viyak viyak bağırıyor kapıda, açın beni artık dışarı çıkacağım, sıkıldım falan diye. Canlandı böyle, büyüdü, hareketlendi, oyun oynamak istiyor. Odadan çıkmak istiyor. O içeride bağırıyor viyak viyak, bu dışarıda bağırıyor. Allah'ım 2 ay böyle yine kabus bir süreç geçirdik. Yavaş yavaş böyle çıkarıyoruz. Yavaş yavaş alışsın falan diye böyle Müzeyyen'e böyle avcumun içinde hafif hafif yaklaştırıyorum. Müzeyyen böyle falan diye böyle sesler çıkarıyor korkunç. Hayvan altına yapıyor korkudan yani. Biz ne yapıyorsa bir şey yapacak hayvanı diye çekiyoruz hemen geri. Tam bir cadaloz. Bir iki de patakladı onu yakaladığı yerde. Hani koştuk yetiştik falan elinden aldık. Derken derken o da iyice büyüyünce kendine de sahip çıkıp hani o da karşılık vermeye başladı falan filan. Böylece o sırada babam da alıştı artık. Bu arada siyah o kadar sırnaşık ki anlatamam size. Yani Müzeyyen öyle değil. Müzeyyen çok bireysel böyle. Hanımefendi böyle. Prenses. Onu böyle o istediği zaman seveceksin. O oturduğu yerde sen onun yanına geleceksin filan. Siyah öyle değil. Siyah sana gelir, tepene çıkar. Tabii koynumuzda büyümesinin alışkanlığından da kaynaklandı ama sırnaşır, gelir, sokulur, öyle yatar. Şu an hala siyah benimle yatar yani böyle bacaklarımın üstünde. Müzeyyen birazcık kenarda, ayak ucumda yatar. İkisinin karakterleri birbirinden çok farklı. Dolayısıyla bunun o sırnaşıklığından dolayı babam da onu çok sevdi. Sürekli gidiyor yanına böyle yalakalık yapıyor, bir şeyler yapıyor böyle bilmem ne. Sevdiriyor kendini. Böyle böyle ikinci kedimiz de arkadaşlar gönderilmeden evde kalmış oldu yani. Burada size söylemek istediğim şey, yani birçoğumuz yaşıyoruz bunları. Çok iyi biliyorum benim gibi çok insan olduğunu. Hani çok istiyorsunuz kedi ya da köpek, hangisini seviyorsanız. İkisini birden de sevebilirsiniz. Ben köpekleri de çok seviyorum. Sahiplenmek istiyorsunuz ve muhtemelen birçoğunuzun ailesi izin vermiyor. Evde istemiyorlar yani. Hani onlara bir şekilde bir fırsatlar bulup onların o hayvanla tanışmasını sağlayın. Yani tanışıp biraz vakit geçirdiklerinde bir şekilde, işte mesela gittiniz parkta otururken böyle kedi alın kucağınıza, o da böyle yandan yandan anneniz babanız artık <laughs> hangisini ikna etmeniz gerekiyorsa yandan yandan ona bakıp böyle sataşıp severken falan yavaş yavaş o hayvanlara alışıp bu fikre alışmaya başlıyorlar. Biraz sevdikten sonra ve o fikir artık onlara sürekli sürekli söyleyince, <laughs> ben çocukluğumdan beri söylüyorum. Sürekli sürekli söyleyince o fikir onlara artık olabilir gibi gelmeye başlıyor. Bu fikre alışıyorlar. Ve dediğim gibi yavaş yavaş tanıyarak da onlara sevgisini kazandıkları için birlikte vakit geçirmek hoşlarına gitmeye başlıyor ve kabulleniyorlar aynı evde yaşamayı. Bu kadar hayvan sevgisinden bahsedip oturup burada tavukları gömmek de çok hoş değil. <laughs> Farkındayım. Pek hoş olmadı yani ama gerçekten vejeteryanlara, veganlara yani sonsuz saygım var, sonsuz. Hayatımın bir döneminde bir kere <laughs> sadece Vejetaryen olmaya çalıştım. Fakat çok zormuş. Bir de üzerine çevrenin etkisi geliyor. Yani insanlar sizi asla rahat bırakmıyorlar. Sürekli çok enteresan bir şey. Hepsi böyle sözleşip yeminleşmiş gibi size sürekli et yedirmeye çalışıyor. Yani inanılmaz, canınız çeksin böyle dayanamayın diye uğraşıyorlar. Siz kendiniz zaten yeterince zorlanmıyormuşsunuz gibi bir de çevrenizdeki insanlarla savaşıyorsunuz bu durumda. Gerçekten çok zor. Vejetaryenleri ve özellikle veganları yaptıkları bu zor mücadelede çok takdir ediyorum. Keşke ben de yapabilsem. Çok saygı duyuyorum. Ama maalesef denedim, olmadı yani. 2 ay falan sabredebildim. Başka bir videomda da size vejetaryen <laughs> olmaya çalışma ama olamama hikayemi anlatırım. Ay patateslerimi hiç yemedim ha. Bakayım çok mu kötü olmuş? Yok be, güzel, o kadar da kötü değil. Ben abarttım biraz. Ketçap, mayonez. Evet, son bir kanadımla beraber veda sahnesine geçebiliriz. Ben bunların içinde galiba en çok kanadı seviyorum ya. Yani düşündüğüm zaman böyle daha böyle bir eti ıslak ya. Diğerleri gibi böyle göğüsteki gibi kuru kemiksizler var ya. Göğüs bölgesinden yapıyorlar onu. Böyle kuru et geliyor bana. Bu kanadı daha çok seviyorum gerçekten. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve zil işaretine tıklamayı lütfen unutmayın. İstediğiniz konular ve menü önerileri varsa da yorum yazmayı unutmayın. Yorumlara çok önem veriyorum. Her zaman sizden yorum bekliyorum. Bunun altını çiziyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.